Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Freya'yı saldım, şimdi oyun oynuyor Lucky ile. Lucky salınık zaten, hep hiç bağlamıyoruz yavru olduğu için. Şimdi bilerek Cina'yı çıkarmadım. Bakın yaptığı harekete. Size göstereyim. Şimdi ağlıyor oradan. Beni çıkar. Biz bu ön tarafta oynuyoruz. Bakın. Ne oldu? He? Orada mı kaldın? Niye geçtin oraya? Söyle bakayım. Niye geçtin oraya? 2-3 gün önce bir daha geçti. Ben ona geçme dedim. Şimdi bir daha geçmiş. Bilerek onu şimdi hemen çıkarmayacağım oradan. Bakın zincir de bağlı yani burada. Zincirle beraber şuradan geçmiş aşağıya. Diğer tarafa. Şuraya da onu çıkarmaya çalışıyorum. Hadi gidelim oynamaya. Koş. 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 Cina kalsın orada. Yürü. Hadi koş koş koş. Ağlıyor. Ağlasın. Çünkü orada biraz strese girsin. Sıkıntı yaşasın. Strese girsin ki bir daha geçmesin. Çünkü ileride zaten orayı sağlamlaştıracağım da alışmasın öyle. Hiç gerek yok yani öyle dışarı çıkmasına. Şimdi hemen çözdünüz mü? O yarın bir daha aynısını yapacak orada. Sıkıldı mı? Şimdi biraz stres yaşasın orada o. Birkaç dakikada ondan sonra çözeceğiz. Sen niye kızmıyorsun ona? He? Lucky'de ben bir yere kadar gittim. İlk başlarda Freya da öyleydi. Beni hayatta dışarıya bırakmıyordu. Dışarı çıktığım zaman tellerin üstünden atlıyordu. Ondan sonra Cina öyleydi. Cina'ya alıştırdı bu kendi alışınca. Şimdi bu başladı. Hiç dışarı gideyim istemiyor. Bahçelerin altından kazıp yanıma gelmeye çalışıyor.
Siz de öyle yapın mesela, bırakıp gidemiyorsanız, size çok bağlıysa evde de yalnız kalması gerekiyor köpeklerin. Çünkü her zaman yanında götüremezsiniz. Bir de köpeğin görevi evde kimse olmadığında evi korumaktır yani. Şimdi yavaş yavaş Lucky'yi alıştıracağım. Sizinkiler de dayanmıyorsa önce bir kapıdan çıkın, bir 5 dakika gidin gelmeyin. Ertesi gün 10 dakika yapın, 15-20 dakika yapın, öyle öyle yükseltin. Zamanla alışır o zaten. Ama vicdan yaparsanız <laughs> ağlar o, bırakma beni diye. Geri dönerseniz olmaz. Şunu kurtaralım. Ben bunu hemen çıkar beni diyor. Geldim buraya, çıkar beni diyor. Ağlıyor, zırlıyor, bilerek çıkarmadım. Şimdi biraz daha kıskandırayım onu. Ne oldu, çıkamadın mı? He? Kal orada. Ben sana oraya geçme demiştim değil mi? Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Koş kızım. Lucky koş. File koş. Yürü yürü yürü, koş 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 koş. Kal orada. Kendin çık gel. Hadi gel. Biz gidiyoruz oyun oynamaya. Hadi yürü koş. Şimdi ben seni oradan nasıl çıkartacağım? He? Lucky çık şuradan. Gel buraya. Sok kafanı. Hadi. Gel. Hadi gel. Sen gel. Sen değil, sen değil. Daha halen salladığının farkında değil. Kal orada, biz gidiyoruz. Sen kal orada. Lucky yürü koş. <laughs> Daha bağlı zannediyor kendini. Gel çözdüm seni, gel.
Çözdüm seni, gel. Cina gelsene buraya. Cina gel. Gel buraya gel, seni çözdüm diyorum, gel. Daha bağlıyım zannediyor ya. Gel. Gel, salınıksın. Gel. Gel. Gel gel, buradan gel. Gel bu yanıma. Buraya gel. Gel yanıma. Aferin. Git oradan gel. Buradan. Oradan değil. Gel. Koş. Hadi kenelere yapışacak hadi. Hadi. Gel buraya. Biz oyun oynuyoruz, yürü. Koş. Koş. Cina. Hadi yürü kızım Free. Gel hadi bak ne var burada Cina. Cina. Al. Gel. Hadi gel buraya. Gel buradan. Aferin. Aferin. Freya çekil. Freya oraya çıkmıyorsun Freya. Cina gelecek, siz gitmiyorsunuz. Cina sen bir de oraya geçersen bu defa ellemem seni bak. Sana söylüyorum. Kalırsın orada. Gir içeri. Gir içeri. Yürü. Bak bir de oraya gidiyor. Heh, böyle dayağı yersin. Bak ikisi birden ona saldırıyor. Sinirlendiler ona. Dövün dövün dövün. Ben dövmüyorum, siz dövün. Aferin Lucky. Lucky diyor neredesin sen diyor.
Lucky cezasını kesiyor Cina'nın. Aferin Lucky. <laughs> Hak etti ya. Bunu tamamen o yüzden yapıyorlar. Dışarı çıktı ya. Ondan o yüzden kızıyorlar. Kaç kaç kaç. Gel buraya. Hadi getir. Getir. Bekle. Şşt. Bırak. Bırak. Tamam. Hadi yürü. Yürü, zıplama burada. Yürü. Yürü yürü yürü. <laughs> Telefonumu kırdım da. Zaten bozuk bir telefonum var. Kim o Lucky? Kim o kız? Hadi yakala. Gel buraya. Bırak. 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 Şşt, bırak. Bırak. Cina bırak. Cina bırak. Cina bırak. Bırak. Aferin. Oyun yok sana, sen cezalısın. Gel buraya. Koş yakala Free. Lucky koş yakala.
Lucky var ya, yemin ediyorum hiç hayvan altlarında eziliyor, düşüyor, kalkıyor, hiç umurunda değil ya. Koş. Ah. Freya ne biçim bir patin var ya. Freya'nın tırnakları da pençe gibi olmuş. Aslında kakası gelmiş, o yüzden telin diğer tarafına geçmiş. Ya saatlerce bağlı da değil yani. Öğlen saldım ben bunları. Gündüz salınıklardı. Sıcak olunca bağladım. Bayağı gelmiş. Sıkışmış, o yüzden geçmiş diğer tarafa. Gel. Aferin kızıma. Topu arıyor daha. Çukura bak. Bunu da bugün açtılar. Lucky ve Gina. İki karış. Kapatmak lazım çünkü çok boğuşuyorlar. Takılıp ayaklarını kırabilirler yani. Lucky de sinir ediyor. Bunun ağzını yalıyor. Koş Gina. <laughs> Aa! Şşt, Lucky. Görüyor musunuz? Kulağından nasıl tutuyor?
İşte kesik olsaydı mesela şu an kulağından tutamazdı. Bazen kesik olması iyi oluyor. Ben sevmiyorum kestirmeyi de böyle fazla köpek olunca. Çünkü Cina'nın daha önce de demiştim, kulakları hep yarık yani. Diş izi, kesik. Burun dişleri bir de şey gibi şu an. Süt dişleri jilet gibi. Kendini korumayı da bilmiyor, ısırmayı bilmiyor bu. Bağırıyor anca V8 motoru gibi. Tabii çok delisi geldiği zaman da bayağı bir açlıyor Lucky. Bak yine tut. Koş, koş yine. Araziye de çıkamıyoruz gezmeye. Sebebi keneler. Bir de Lucky'nin aşıları daha tam değil. İlkine başladık şükür de. Yine hastalıklar var. Ya bunların aşıları olsa bile hastalık geldi mi en azından bir iştahlarını kesiyor, bir çapak yapıyor, iltihap yapıyor. Kışın viral hastalıklar, böyle soğuk algınlığı gibi hastalıklar ulaştırıyorlar. Yazın da bu sefer deri hastalıkları çok problem diğer köpeklerde, sokak köpeklerinde. O yüzden zaten kenelerden ve pirelerden kurtulsun diye ense damlası aldık. Bütün hepsini ilaçladık. Cina al. Hayvan aslında çok sıkışmış. Zamanla tuvaletini yapsan <laughs> yattığı yere yapmamak için tarlaya geçmiş. Tabi orada da yapmamış zincire bağlı diye. Ayağımızı işe sen de Lucky. Şunlara hazır şimdi yoruluyorken sularını değiştireyim. Bunlar da demire çıkmışlar, kayısıları yiyorlar. Yaprakları. Lan annem görürse sizi keser ha. İn aşağıya. Gel. Şurada yaprak da bırakmamışlar. Kayısı da bırakmamışlar.
Dım. Günde 5-6 defa su kaplarını değiştiriyorum. 2 tane de arkada kulübelerin yanında var. Bu döktüğüm vitamin arkadaşlar. Şimdi o suyu 5 dakikada bitirir onlar. Birazcık koştular onun bahçede. Hadi koş, koş. Freya bana niye bakıyorsun? <laughs> Cina her tarafın çamur oldu Cina. Lucky Cina'nın kulağından tutuyor. Bir ara daldı. Freya'yı da kulağından tuttu. Ama yanlışlıkla tuttu. Tabi sağlam bir dayak yedi. Hadi gel.
Lucky de tuvaletini yapacak. Hadi koş. Şşt. Kazma orayı. Nemlendi ya, ıslandı ya, ne güzel kazmak da güzel. Geliyor ona. Çekil oradan. Çık. Şşt, gel buraya. Hadi koş. Döv Lucky, döv. Bu sefer Cina tuttu. Bak. Sinirlendirdi bak. Cina bazen abartıyor, dövüyor. Karışmıyorum. Siz de karışmayın yani. Çünkü o yerini bilmesi gerekiyor. Büyüdüğünde bu sefer durmadan Cina'ya saldırır. Kavga ederler. Kaçtı. Cina canını yakmaya başladı onu. <laughs> Çık oradan. Çık. Dikenler batacak sana, dikenler. Dur.
Kendin kaşındın Lucky. Kurtul. Bak hiç pes etmiyor. En iyi savunma saldırıdır diyor Lucky. <laughs> Bir yere kavga ediyorlar, git hayır. Gel buraya. Gel. Hadi ot yiyin, ot yiyin. Arkadaşlar ben de bunların yemeklerini hazırlayayım. Yoruldular, biraz zaman geçsin, 10-20 dakika dinlensinler. Ondan sonra yemeklerini yesinler. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Freya saklambaç oyununu çok seviyor. Buldun mu? Mını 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 mını. Haşladın mı? He?